İkinci İtalya Ligi'nde ikinci lig takımından biz aldık onu. Yani söylenildiği gibi öyle çok şeyde bir durumda almadık. Yani dünya yıldızı durumunda almadık. Ne oldu orada? Ne oldu? Oyuncu grubuyla ilgili bir sıkıntı mı oldu? Oyuncu grubunu etkileyen birisi mi oldu? Bence erken ayrılık. Çünkü biz turnuva var. Turnuvanın bitmesi lazım. Sizin ülkenizde yetişmiş teknik direktörlere denk bir teknik direktör ismi bulacaksınız. Ondan sonra bunu tartışmaya açacaksınız.
Milliyet Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün çok kıymetli bir röportajım olacak. Teknik direktör Samet Aybaba bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok mersi.
Nasılsınız?
İyiyiz valla. <laughs> Geziyoruz, bakıyoruz. Maç izliyoruz, maçlara gidiyoruz.
Evet, dinleniyorsunuz herhalde hocam, değil mi?
Evet, o arada dinleniyoruz da tabii.
Evet. Hocam şimdi ben hızlı bir giriş yapmak istiyorum sizinle.
Tamam.
Şimdi 8. haftayı geride bıraktık Süper Lig'de. Şöyle bir Süper Lig'in durumuna baktığınız zaman nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle dört büyükleri soracağım. Kıran kırana bir mücadele geçiyor aralarında çünkü.
Evet, biliyorsunuz 7-8 hafta lig sallanır zaten.
Evet.
Herkes herkesi yenebilir. İşte yeni kurulan takımlar var.
Hı hı.
Devam eden takımlar var. Hocalarıyla istikrarlı devam eden takımlar var. Yeni hocalarıyla bir şeyleri yapmaya çalışan takımlar var. 7-8 hafta yukarıdaki takımlar Beşiktaş kalite olarak biliyorsunuz oyuncu kalitesi olarak biraz daha yukarı çıktı. Trabzon aynı şekilde.
Hı hı.
Galatasaray gençleşmiş kadrosuyla bence çok iyi bir mücadele içine girdi. Ben hep destekliyorum bu genç oyuncu olduğunda başında.
Hı hı.
Onları da çok beğeniyorum. Fenerbahçe'de işte yeni hocayla, yeni sistemle bu şeyi iyi atlattı diye düşünüyorum 7-8 haftayı. Çünkü kolay değildir bu sistemleri belirli bir hale getirmek, hocanın bu sistem üzerindeki etkisini oyuncuya anlatabilmesi, kabul ettirebilmesi, oynatabilmesi kolay şeyler değildir.
Hı hı. Evet.
Yukarıda bayağı çekişmeli bir grup olacak diye düşünüyorum.
Peki, şimdi Adana Demirspor'a bir gitmek istiyorum. Şimdi 26 yıl sonra Adana Demirspor'u Süper Lig'e çıkarttınız.
Evet.
Ondan sonra da bir ayrılık gerçekleşti. Şimdi bu süreci ben bir sizden öğrenmek istiyorum. Çünkü çok iddialar döndü ortada.
<laughs>
Biliyorsunuz basın yazar yani <laughs> şimdi.
Eyvallah. Adana Demirspor benim Adana memleketim.
Neler?
Demirspor bizim memleketimizin takımı.
Evet. Evet.
Belki dünyada bir örneği olmayan bir lige çıkış hikayesi var. Yani 11 maç, 10 maç kazanacaksınız. Rakibinizin bir tanesi 14 puan önde, bir tanesi 10 puan önde. Artı ikili avarajda önde. 15-11 diye düşünelim biz. Siz bütün maçları kazanacaksınız. Onlar arada kaybedecek. Onları yeneceksiniz. Ve şampiyon olacaksınız. İnanılmaz bir hikayesi var. Gerçekten de futbolda dünyada da bir örneği yok. Baktım ben dünyada da baktım çeşitli takımların şeylerine.
Hı hı.
Şampiyon olan takımların hikayelerine. Demirspor hikayesi gibi bir hikaye yok. Sonrasında devam etti. Biliyorsunuz Süper Lig'e çıktıktan sonra istekler değişiyor, düşünceler değişiyor, yönetimsel anlamda değişiyor, beklenti anlamında değişiyor. Oyuncu kadrosuyla ilgili bir takım şeyler değişiyor. Oyuncu kadrosunda değişim olunca biz oraya çok iyi bir kadro oluşturduk. Yani biz o takımın büyük bir bölümünü birlikte kurduk.
Evet. Hı hı.
Çok yetenekli oyuncular var, çok iyi oyuncular var. Adana Demirspor'da bu ligin sürpriz takımlarından biri olabilir yani. Ben yani onu da söyleyeyim şimdi deminki takımları anlatınca çok iyi bir kadro var.
Hı hı.
İçinde bazı beklentiler böyle dediğim gibi değişik olunca oyuncu kaprisleri ortaya çıkıyor. İşte başka farklı yönetimsel anlamda ona bakışlar, size bakışlar, işte takıma bakışlar farklı yöne gidiyor. Öyle olunca da biz kısa sürede bir ayrılık şeyi yaşamak zorunda kaldık orada.
Hı hı. Peki hocam, Balotelli iddiaları oldu. Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Şimdi Sergen Hoca'ya da aynısını sordular. Dedi ki Balotelli'yi ben istemedim dedi. Siz istemiş miydiniz? Yani tabii ki dünya yıldızı bir oyuncu kim istemez ama tabii ki işte hani onun da bazı böyle tavırlarında bazı agresiflik vesaire gibi durumlar olduğu için teknik direktörler pek istemiyorlar.
Ya bunu biraz tartıştık tabii aramızda.
Hı hı.
Onun bu demin söylediğiniz alışkanlıklarından dolayı diyelim veya hayata bakışı, işte yaşadığı ortam veya büyüme şekli falan diye bir sürü insanın içinde, hayatın içinde şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Orada biraz sıkıntılı bir süreç yaşamış. O futbola yansımış.
Hı hı.
Çeşitli teknik adamlarla birlikte yaşadığı bazı sorunlar var. Takımla yaşadıkları var ve sonuçta ikinci İtalya Ligi'nde ikinci lig takımından biz aldık onu. Yani söylenildiği gibi öyle çok şeyde bir durumda almadık. Yani dünya yıldızı durumunda almadık.
Evet.
Şimdi böyle olunca tabii başka bir yere kendisini konumlandırmaya çalışıyor ama öyle değil. Emek vererek, çalışarak, işini iyi yaparak aslında oraya gelmesi lazım.
Hı hı.
Mesela ben kendisiyle konuştuğumda ona Robinho örneğini vermiştim. Ben Sivas'ı çalıştırırken Robinho geldi bize.
Aha. Evet.
Bir maç 40, 42 dakika ısındı Robinho kenarda.
Hı hı.
Yeni gelmişti daha, tam hazır değildi. İkinci yarı onu ısınmaya gönderdim. 42 dakika ısındı. Sonrasında oyuna girdi 80, 88 veya 89. dakikalarda. 2-1 yendik o maçta. Soyunma odasında o maçın şey fotoğrafı var, hatıra, galibiyet fotoğrafı. En çok sevinen Robinho'ydu. Ya dünya yıldızı böyle olmuyor. Yani karakter çok önemli.
Hı hı.
Ben tabii Balotelli ile aramda hiçbir kişisel sorun olmadı.
Hı hı. Hı hı.
O başka birinin oyun karakterini ben eleştiririm. Kişisel karakteriyle ilgili veya oyuncunun kişisel kaprisleriyle ilgili hiçbir zaman böyle bir şey yapmam.
Hı hı.
Benim işim de o değil zaten. Ben ondan en iyi performansı nasıl alırımı düşünürüm. Onu nasıl takıma yararlı bir hale getiririm. Takımın yukarı çıkışında o nasıl katkılı olabilir?
Hı hı.
Benim oyuncularla ilgili, hepsiyle ilgili planladığım şey sadece budur ya.
Tabii diğer tarafları zaten psikologları ilgilendiriyor biraz yani bizim işimiz değil.
Yani onlar bizim işimiz değil.
<laughs> Aynen öyle. Peki şimdi hocam 8. haftayı geride bıraktık ve 9 teknik direktör değişimi gerçekleşti ve yani şu anda bu yüksek bir rakam. Geçen sezona da bakarsak. Yani burada şimdi suç nerede hocam? Teknik direktörler mi yapamıyorlar? Yani <laughs> bunu da çok komik söylemek de istemiyorum ama
Ama hemen başka yere gidiyor o teknik direktör. Yapıyor demek ki başka takıma gidebiliyor yani kolay bir şekilde başka takıma gidiyor.
bir döngü bu. Tabii. Yani yoksa sistemde mi bir sıkıntı var? Niye biz bu kadar çabuk harcıyoruz teknik direktörleri yani?
Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Kulüplerin yapılanmasında çok değişiklik lazım. Siz bir kere bir kulübün Nasıl bir kadro oluşturacak? Hedefi ne? Bütçesi ne? Ya bu planlamayı yapmadan ve teknik direktör tercihine, bu kadronun oluşumuna teknik direktörün katkısı ne olabilir?
Hı hı.
Genç kadro mu kuruyorsunuz? Tecrübeli oyunculardan kurulu bir kadro mu kuruyorsunuz? Hedefe yönelik hızlı oynayan bir takım mı oluşturmaya çalışıyorsunuz? Veya hayır, biz bu sene kümede kalalım, burada idare edelim, belli bir pozisyonda duralım diye mi düşünüyorsunuz? Hiç konuşmadan, hiç bunları yapmadan oradan birinin tavsiyesiyle bu antrenör, yukarıdan birinin tavsiyesiyle o antrenör, işte yandan birinin tavsiyesiyle öbür antrenör olunca tabii ki bu doğal süreç yani bu.
Hı hı hı.
Doğal süreç. Yani sizin istediğiniz, sizin kurmaya çalıştığınız, sizin planladığınız şeye tamamen ters bir antrenör tipini içeri soktuğunuzda orada başarı olamaz ki. Siz önce neyi hedefliyorsunuz? Ne planlıyorsunuz? Bütçeniz ne? Öyle değil mi? Nasıl tip bir antrenörle, nasıl bir futbol karakteri? Bütün bunları yapacak arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımıza da yazık. Var çünkü bu kategoride biz otururuz. Mesela planlarız. Şu kadarı şu antrenör yapar, bu kadarı bu antrenör yapar, bunları bu yapar diye Türkiye'de çeşitli bir sürü antrenör arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Onlar da bu sürecin kurbanı oluyor.
Tabii.
Ne yapsın? Sonunda çalışmak istiyor. Gittiği yerde çok kalmak istiyor. 3+1 mukaveleler yapıyorlar biliyorsunuz. 4 sene ve 8. haftada bitiyor. Ya ne kadar çarpık bir sistem, düzen. Böyle olduğu sürece kim zarar görüyor? Antrenör görüyor ama kulüp de görüyor.
Tabii.
Yani karşılıklı futbol zarar görüyor. Biz her türlü futbolun bu işlerden daha sağlıklı, mantıklı çalıştırılarak, yönetilerek iyi bir yere gelmesini istiyoruz. Antrenör arkadaşlarımızın da hepsi iyi niyetle bir yere gidip çalışıp orada bir şeyler yapıp, başarılı olup karşında da bir şeyler kazanmak istiyor. Herkesin ailesi var, yaşantısı var biliyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu işler böyle siz insanları bu kadar kolay ve hiç etkili olamayacağı, başarılı olamayacağı bir sistemin içine sokarsanız antrenörler değişir yani.
Tabii burada biraz kulüpler günü kurtarmaya çalışıyorlar. O zihniyette devam ediyor.
İşte bu kulübün sistemi yok. Planı yok, bütçesi yok. Hedefi yok. Hiçbir şey yok. Onu alalım diye bir haber geliyor, alıyorlar.
Evet. Hep aynı döngü bir de. O boşa çıktı, onu alalım. O böyle.
Ondan sonra arkadaşlar başka yere gidiyor mecbur.
<laughs>
O başka yerlerde de antrenör boşalıyor. Böyle bir kısır döngü oluyor.
Evet. Peki şimdi biraz milli takım konuşmak istiyorum hocam. Yani Şenol Güneş acaba çok mu çabuk, şimdi harcandı diyeceğim, ayıp olacak yani ama evet.
Harcandı olmaz tabii ki.
Yani nasıl diyeyim?
Teknik direktör mesela o şeyleri, şu şeyleri hiç sevmiyorum.
Çok mu çabuk karar verildi?
Teknik direktör kovuldu. Ya bu nedir ya?
Ya öyle bir şey zaten yok tabii.
Biz futbola hayatımızı verdik. 50 senedir içindeyiz.
Tabii.
Kovulmak ne demek yani? Başarı var, başarısızlık var, beklentiler var.
Hı hı.
Siz bazen onlara cevap veremiyorsunuz. Sahada veriyorsunuz, dışarıda veremiyorsunuz. Orada da sıkıntı var. Yani <laughs> teknik direktörlük kolay iş değil. Bu Kovuldu söylemini söyleyen insanlar bir tane maça çıksınlar da görelim bakalım. Bir 90 dakika bir maça çıksınlar <laughs> kenarda da kim kimi kovuyormuş o zaman bir görelim bakalım.
Tabii. Yani sonuçta bir başarısızlık oldu milli takımda ama yani acaba istikrarla devam ettirilebilir miydi?
Oldu.
Yoksa hoca birazcık performans konusunda düşük müydü acaba?
Evet, Şenol Hoca'nın performansı düştü. Ama niye düştü? Hiç bunu irdelemedi ülke.
Evet.
Ne oldu orada? Yani ne oldu?
Hı hı.
Oyuncu grubuyla ilgili bir sıkıntı mı oldu? Oyuncu grubunu etkileyen birisi mi oldu? Yani ne olduğunu ben mesela futbol adamı olarak Şenol Hoca'yı aradım. Geçmiş olsun hocam dedim. Böyle şeyler oluyor futbolda.
Hı hı.
O da teşekkür ederim dedi. Bir sohbet ettik öyle aramızda. Bence erken ayrılık. Çünkü biz turnuva var. Turnuvanın bitmesi lazım. Bana göre bitmesi lazım.
4 maç kalmış.
Kim olursa olsun. Tabii ki. İşte bu demin söylediğim şeyi irdelemediğimiz için, ne sorun olduğunu bilmediğimiz için, Futbol Federasyonu'nda bu konuyla ilgili kimseyle bir şey olmadığı için, futbol adına olmadığı için o zaman ne oldu? Ayrılık oldu. Halbuki oturalım, konuşalım. Destek verelim. Bizim milli takımımız bu. Her türlü desteğe hazırız.
Hı hı.
Hepimiz milli takım teknik direktörü ülkenin temsil eden teknik direktördür. Biz ona her türlü şeye hazırız, desteğe.
Evet.
Ne isterse. Hangi konuda? Yani bize dese ki şurada bir şey var gidin seyredin, biz hemen gideriz. Ya bu böyle bir şeydir yani.
Hı hı.
Ama bence o ayrılık hiç de doğru değildi. Konuşulmadığı için ortaya çıktı. Neydi acaba oradaki sıkıntı? Ya bu kadar sert düşüşün altında mutlaka bir gerekçe olmalı yani.
Hı hı. Tabii.
Biz tartışamadık bunu. Hala bilmiyoruz ne olduğunu.
Evet. Soru işaretleri.
Bilmediğimiz için de acaba içeriden birisi mi bu şeyi yönetti?
Müdahale etti. Hı hı.
Yönetebilir yani. Teknik direktör o kadar çok şeyi düşünüyor ki belki o konuyla ilgili bir şey olmamıştır yani. Bir gözlemi, bir düşüncesi olmamıştır.
Hı hı.
Ama biz bunu oturup konuşamadığımız için ne olduğunu bilmiyoruz. Keşke devam etseydi Şenol Hoca.
Evet.
Turnuvayı bitirseydi yani.
Aynen öyle, kesinlikle. Ben de size katılıyorum hocam. Şimdi Şenol Hoca'nın ardından da bu arada tabii ki basında çok yazıldı. Sizin isminiz çok geçti hocam. Size bir teklif geldi mi herhangi?
Hı hı. Yok, gelmedi. Bir görüşme yapmadık biz.
Peki Stefan Kuntz getirildi. Yani Türk milli takımını yabancı birinin çalıştırmasını doğru buluyor musunuz?
Şimdi dönem dönem bunlar olabilir. Şimdi önemli olan biz neyi planlayacağız? Biz neredeyiz? Biz futbol olarak neredeyiz? Türk futbolu nerede? Bütçesi ne, planı ne? Öyle değil mi? Geleceğe bakışı ne? Dünya Kupası'na bakışı ne? Avrupa Şampiyonası'na bakışı ne? Nasıl bir şey düşünüyoruz? Oyuncu mu yetiştirelim? Avrupa'da bir sürü oyuncularımız oynuyor şimdi biliyorsunuz.
Evet.
Daha farklı bir sistem mi düşünelim? Daha farklı yöntem. Biz bunlara kafa yormalıyız.
Hı hı.
Bunlara kafa yoramadığımız için çok basite indirgeniyor olay. Ve ben yaptım oluyor mesela. O birisi geliyor, ben yaptım diyor. Yani bu işleri toparlamamız lazım.
Hı hı.
Bir an önce futbol aklıyla bu işleri toparlamamız lazım. Yabancı antrenör gelir Türkiye'ye. Hepimiz saygı duyarız. Meslektaşımız. Biz kimseye karşı değiliz ki.
Tabii tabii. Hı hı.
Öyle bir şey kesinlikle yok. Biz yabancı oyuncuya da karşı değiliz.
Hı hı.
Yabancı hocaya da karşı değiliz.
Hı hı.
Ama Türk futbolunun bir değeri var.
Hı hı.
Bu değeri taşıyacak, bu değeri yönetecek, üstüne daha başarılı olup katkılı olacak bir isim tabii ki bizim beklentimiz. Biz böyle bakıyoruz olaya.
Kesinlikle. Peki şimdi Şenol Hoca'nın da çıkarmış olduğu kadro zamanında çok eleştirildi. Zaten her şeyi eleştiriyoruz ama da eleştirildi.
Tabii ki.
Şimdi Kuntz'un çağırdığı aday kadro hakkında neler söylemek istersiniz? İşte mesela bakıyorum hani Serdar Aziz, Serdar Dursun, Caner Erkin, Berat, Berkay Kutlu bu isimleri dahil etti.
Şimdi bu hoca milli takım teknik direktörü. O kadronun içine herkesi katabilir artık. Yani bunu tartışmanın anlamı yok. Sahadaki görüntüsüne bakmak lazım.
Hı hı.
Hocayı nasıl bir organizasyon bu milli takımın başına getirdi? Ne yapmayı planlıyorlar? Söylemlerine bakıyorum. Hamit Altıntop'un söylemlerine bakıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok futbol adına çok komik yani hepsi. Gerçekten baştan sona komik. Sanki biz bu dünya ülkesi bile değilmişiz gibi futbol anlatmaya çalışıyorlar bize. Yani geleceğe yönelik bir şey yapılacak işte. Projeler var, şeyler var. Ben bu projeyi 1,5 sene önce verdim milli takımlara. Götürdüm Sayın Başkan'a verdim. Türk futbolunun kurtuluş projesi diyor diye. Bana hiç geri dönüş bile yapmadılar. Kaldı ki ben Türkiye'de en çok maça çıkan teknik direktörüm.
Evet.
Yani en azından fikrimizi bile bir futbolu anlayan bir grupla oturup ya burada şu yanlış, bu doğru, bu eksik. Bunu şey kanun değil ki bu.
Hı hı.
Değiştirebiliriz. Öyle değil mi?
Konuşularak çözülür yani.
Ama bizde hiç konuşmadılar bile. Şimdi çıkıp işte geleceğe yönelik yatırım yapacağız, işte planlayacağız, proje. Yani <laughs> milli takım proje yeri değildir, plan yeri değildir. Milli takım yarışma yeridir. Siz yarışacaksınız. Türkiye'deki en formda oyuncuları bulacaksınız. Onlara bu ülkeyi ayağa kaldıracak şekilde coşkulu oyun oynatacaksınız. Başarılı olacaksınız. Bizi Dünya Kupası'na ve Avrupa Şampiyonası'na götüreceksiniz. Sizin hedefiniz bu. Milli takımlarda plan olmaz, proje olmaz. Bunlar kulüplerde olur. Yani böyle gözümüze baka baka bizim işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Yani biz burası Türk futbolu biliyorsunuz, bu kadar da basite indirgemenin bir anlamı yok. Bir de teknik direktör tercihlerinde şöyle yapacaksınız. Sizin ülkenizde yetişmiş teknik direktörlere denk bir teknik direktör ismi bulacaksınız. Ondan sonra bunu tartışmaya açacaksınız. Eğer siz kendi ülkenizde yetişen teknik direktörlere denk olmayan, onlara çok aşağı olan bir teknik direktör getirdiğinizde bunun tartışması olmaz. Bu direkt saygısızlıktır. Türk futboluna, Türk teknik direktörüne saygısızlıktır bence.
Mevcut durumda bir saygısızlık var o zaman.
Var. Kesinlikle var.
Evet. Peki hocam şimdi biraz Süper Lig'e döneyim ben. Şimdi Sergen'li Beşiktaş, Sergen Hocalı Beşiktaş. Çok da güzel kadro kurdu Beşiktaş.
Kurdu.
Ancak çok değişik bir sakatlıklar oluyor. Tabii darbeye bağlı olduğunu da söylediler ancak talihsiz sakatlıklar oldu. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu sakatlıklar hakkında? Bu arada Fenerbahçe'de de gördük aynısını. Bu oyuncular kendilerine pek iyi bakmıyor olabilirler mi acaba?
Ya tabii yoğun şimdi birden yoğun maç programı başlıyor.
Bakıyorlardır, çalıştırıyorlardır arkadaşlar. Siz bakmayın öyle işte şurasında şöyle oldu da burada bile. Ya bunu bilmeyenler hep söyler bu işleri.
Hı hı hı.
İçinde olan insan hiç böyle eleştireceği bir şey değildir. Biraz fazla mesela erken maç programı başlıyor diye erken forma sokmaya çalışan antrenör arkadaşlarımız var mesela.
Hı hı. Hı hı.
Erken form demek yoğun trafiğin içine girdiğinizde artan yani yükselen şeyde maç programında sakatlıklar başlar. Orada bir sakatlık riski var.
Hı hı.
Ama maç yaklaştığı için ya biz hemen işte forma sokmamız gerekiyor diye düşünüyorlar. Doğru düşünüyorlar. Mesela o talihsizlikler de var. Futbol şansı da var biliyorsunuz. Hepsi bir arada. Sergen'le Beşiktaş geçen senenin şampiyonu biliyorsunuz.
Evet.
Bu sene oyuncu kalitesi arttı.
Hı hı.
Şimdi Beşiktaş'ta tabii daha sıkıntılar başlayacaktır. Ne başlayacak? Eskiden coşkulu koşarak, mücadele ederek, baskıyla biliyorsunuz müthiş bir tempoyla oynayan bir Beşiktaş bunu oynayamaz artık.
Hı hı. Hı.
Bunu oynayamaz artık. Bu artık geride kaldı. Ne yapacak? Daha kalite yükseldi. Yani bireysel performans bunun önüne geçer.
Hı.
Çünkü o oyunculardan aynı tempoyu, aynı coşkuyu, aynı iştahı beklerseniz sakatlık olur, problem olur.
Hı hı.
Takım gücünde biraz eksiklik olur. Çok kaliteli, çok yetenekli oyuncular aldı Beşiktaş. Kariyerli. O oyuncularla Beşiktaş artık hedefe gidecek.
Hı hı.
Onu yapacaktır Sergen. Akıllıdır. Konuşuyoruz onunla da.
Hı hı.
Arada bir konuşuyoruz. Arkadaşımız, kardeşimiz, başarılı olsun.
O da sizin gibi hocam böyle genç oyuncuları böyle o da keşfediyor. Mesela Serdar en son işte Can gerçi zaten şeydi ama Rıdvan var.
Bakın şimdi 3 tane yerli oyuncu oynama mecburiyeti geldi.
Aha.
Şimdi her takımda oynuyor. E niye daha önce oynamıyor? Daha önce oynatsanız da niye oynatmıyorsunuz yani? Ve mesela ama böyle olmamalı işte.
Mecbur kalınca oynatılıyor.
Halil'i çok beğeniyorum mesela.
Halil Dervişoğlu.
Müthiş oyuncu oldu.
Hı hı.
Kerem orada.
Hı hı.
Bence müthiş oyuncular yani.
Evet. İşte keşke.
Bir sürü oyuncu var. Beşiktaş'ta var. Aynı oyuncular söylediniz. Rıdvan.
Hı hı.
Ben çok beğeniyorum mesela Rıdvan'ı.
Rıdvan tabii.
E bu Rıdvan vardı yani. Oynasa ya işte. Oynatmak lazım.
Evet.
Bizim arkadaşlarımız da bu konuda sıkıntıları var tabii. Yani şöyle yapıyor herkes. Ya ben bir an önce bu yerimi sağlamlaştırayım işte.
Aha.
Maç kazanayım. Ne yapsın yani? Yapacak bir şey yok ki. Futboldan anlayan yok ki bu ülkede. Olmadığı için. E tabii hep her şeyi eleştiriyorlar. Oynatıyorsunuz niye oynattı? Oynatmıyorsunuz niye oynatmadı? Çıkarıyorsunuz niye çıkardı? Çıkarmıyorsunuz niye çıkarmadı? Ya arkadaş bu böyle bu kadar basit mi ya?
Ya biraz da size bıraksak aslında değil mi?
Biz onlarla, evet biz onlarla yatıyoruz, kalkıyoruz. Hayatımız birlikte geçiyor. Biz onlara bakıyoruz, gözüne bakıyoruz, anlıyoruz yani. Bugün bu performansı veremeyecek diye hissediyorum ben mesela.
Hı hı. Hmm.
O nereden hissedecek o tribüne gelmiş adam üstüne üstelik de yemiş içmiş.
Tabii.
Oradan başlıyor saydırmaya işte şu şöyle. Öyle değil işte futbol. Ya bu aslında saygı duyulacak bir iş. Ama herkesin gözünün önünde olduğu için herkes gözünün önündeki şeyi yorumluyor. Öncesini bilmiyor ki. Ne çalışıyoruz, ne konuşuyoruz, ne yaşıyoruz, ne bekliyoruz.
Hı hı.
Hangi düşünce, hangi sistem, karşı takım var, hakem var, tesis var, saha var. Ya bir sürü şey var.
Yani onun için ona bakarsanız işte o niye girdi, bu niye çıktı? Bu oyuncu çıkar mı? Ya var ki bir şey çıkarıyor antrenör ya.
Peki hocam şimdi siz hem oyuncunun gözünden hem teknik direktörün gözünden de anlarsınız.
Anlarım.
Sergen Yalçın'ı Avrupa'da seyreder miyiz İleride?
Teknik direktör olarak en büyük temennim benim.
Hı hı.
Tabii ki bizim arkadaşlarımız inşallah.
Bu gidişle.
Çok isterim.
Hı hı.
Ya biz zaten kısır bir döngünün içindeyiz biliyorsunuz.
Evet.
Bir menajerlik sistemi tamamen içeriye yönelik. Hep dışarıdan getir.
Evet.
Ya bir tane de içeriden dışarıya götürelim.
Hı hı.
Böyle bir başaralım, bir becerelim. Bak oyuncularımız gitmeye başladı. Bir teknik direktörümüz gitsin.
Evet.
Bir tane daha gitsin. Yok ama. İşte görüyorsunuz Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz biliyorsunuz.
Hı hı.
Tek yürek, iki devlet derler ya hep. Tek kalp, iki devlet.
Hı hı.
Azerbaycan milli takımın başında Türk yok. Bir tane Türk çalıştırmamış şimdiye kadar. Olur mu yani bu?
Mesela tabii.
En basiti yani. Sonuçta bu teknik direktörler kısır döngüden çıkıp bu ülkelere de gitmesi lazım yani.
Evet, evet, evet. Evet.
Ülkemizde kardeş olan 9 tane Türkiye devletleri var biliyorsunuz. Oralara gidip bizim birikimimizi, bilgimizi, arkadaşlarımızın çoğu gitsinler.
Hı hı.
Ya nasıl oluyor yani? Bize geliyor ama bizden gitmiyor.
Burada kalıyor.
Öyle olunca da bunalıyor tabii, kolay değil yani. Ya bunlar kolay şeyler değil yani.
Tabii.
Bu kadar basit değil.
Tabii.
Herkes antrenöre düşman bu ülkede. Teknik direktöre düşmanlar.
Evet.
Yani 10 sene şampiyon olun, 11. sene biraz sallanın. Herkes size hakaret derecesinde söylemde bulunuyor yani. Olur bir şey midir bu ya?
Aynen öyle. Aslında zaten 10 senedir
Bir maça çıkamazlar. Bir maça çıkamazlar, ben size söyleyeyim. O kulübede duramazlar bir maç. Kaçarlar korkudan. Kolay iş mi bu yani?
tabii idmanı var, bütün oyuncuları toparla, onun psikolojisi, onun yemi.
Yöneticiler var, medya var, taraftar var. <laughs> Yani var da var yani. Hakemler var, bir de var var. <laughs> Her şey var.
Bir de avar var.
Her şey var. Yani olmayan yok.
<laughs> Aynen öyle. Zor işiniz hocam. Peki Fenerbahçe gayet iyi hocam.
Hızlandırdık değil mi?
Zaten az kaldı.
Hadi.
Pereira'nın üçlü sistemi çok eleştirildi biliyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz? Üçlü sistem Türkiye'de oynanmaz falan dendi.
Ya nasıl oynanmaz ya? Doğru oyuncularla her sistem oynanır. Bu kadar basittir ya. Fazla uzatmayalım bu konuyu.
<laughs> Tamam peki.
Doğru oyuncularla her sistemi oynarsınız. Doğru oyuncularla.
Hı hı, hı hı. Peki hocam şimdi Fenerbahçe'nin transferlerinden sormak istiyorum. Yeni transferlerinden en beğendiğiniz mesela Kim Min-jae'yi aldılar biliyorsunuz.
Ya ben böyle bu oyuncular üzerinden yürümeyi hiç sevmiyorum.
Tamam.
Hepsi değerli oyuncular. Bazıları geliyor mesela çok değerli oyuncu, performansı düşük oluyor. Bazıları hiç performansı yani değeri olmayan bir oyuncu geliyor, inanılmaz şey yapıyor.
Evet.
Onun için oyuncuların hepsi değerlidir.
Hı hı.
Kıymet.
Hepsi değerli.
O kulübün formasını giyip antrenmanına çıkıyorsa hepsi değerlidir.
Peki. Trabzonspor'u soracağım hemen. Onlar da çok iddialı bir kadro kurdular.
Bence de.
Bir de Bakasetas'ın iyi bir performansı da o da sırtladı.
Bence de. O zaten yetenekli bir oyuncuydu. Ya o devam ediyordu Alanya'dan biliyorsunuz.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Çok iyi işler yapıyordu. O Siopis de vardı bir tane.
Evet.
O da iyi oyuncu.
Hı hı.
Trabzon bana göre çok iddialı.
Bu sene
Benim adaylarımdan bir tanesi.
Aa hocam adaylarınız başka kim var?
Diyor yani Beşiktaş var, her zaman olduğu gibi Galatasaray var, Fenerbahçe var. Yani
Hı hı. Trabzon'da güçlü adaylardan birisi.
tabii geçen seneler mesela Sivas çok zorladı. Belki bir Anadolu takımı içeriden çıkıp zorlayabilir.
Hı hı.
Yani son haftalara kadar biliyorsunuz şampiyonluğu kovalamıştı ondan önceki sene.
Hı hı. Aynen.
Yani olabilir yani oradan sürpriz takım da gelebilir.
Tabii tabii. Hı hı. Peki hocam son olarak şimdi Galatasaray'ı da bir sormak istiyorum. Onlar da genç bir kadro kuruyorlar. 20 milyon neredeyse bonservis harcadılar oyunculara. Her seferinde zaten Fatih Hoca da söylüyor hani 3 sene sonrasının takımı, 3 sene sonrasının takımı diye. Şu andaki oyunu beğeniyor musunuz? Hani biraz şey diyorlar yani şu anda Galatasaray için hani yeni yapılandırma olduğu için şampiyonluktan biraz, biraz uzak diyorlar ama Galatasaray her zaman tabii ki şampiyonluğa oynar. Siz ne düşünüyorsunuz oyun hakkında?
Ya tabii ki şimdi teknik adam şöyle düşünür. Ben bir genç kadro oluşturdum. Geleceği garantiye aldım.
Hı hı hı.
Geleceği. Ama bugün de yarışırım. Yani bugünün yarışması bırakılmaz kesinlikle.
Tabii.
Burada bir yarışma vardır. Ha nereye yarışırsın? Ne kadar yarışırsın? Hedeflediğin yere yaklaşır mısın? O başka bir şeydir.
Hı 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 hı.
Ama içinde hep bu oyuncularla bunu başarayım İsteği bitmez ki bizim içimizdeki bu istek.
Hı hı.
Fatih Hocam da bitmez.
Hı hı.
O da şimdi genç kadro oluşturdum, enerjik bir kadro oluşturdum. Bu kadroyla bir şampiyon olsam diyordur.
Hı hı.
%100 diyordur. Yarışma bölümü başka, geleceğe yönelik yaptığı şey başka. İkisini birden yapıyor şimdi Galatasaray.
Hı hı.
Ve çok yetenekli oyuncuları var.
Evet.
Ya bu seneyi eğer başarılı bir şekilde bitirebilirse öbür senelere çok daha garanti bir, yani hedefi garantileyen bir Galatasaray tablosu ortaya çıkar.
Hı hı.
Ya genç oyuncular oynatalım. Bizim evlatlarımızı oynatalım. Yarıştıralım.
Hı hı.
Hep söylüyorum yabancı oyuncu sayısı. Ya bırakalım yabancı oyuncu sayısı. Serbest küçük küçük kriterler koyalım.
Evet.
Bizimkileri yarıştıralım ama adil olalım.
Hı hı.
Onlara verdiğimiz değeri bizimkilere de verelim.
Kesinlikle. Aslında ne gençler var yani hocam.
Siz ne diyorsunuz ya? Ben bu ülkede yolda giderken mesela bir amatör maç oynanıyor, duruyorum. Arabadan iniyorum.
Ya.
Seyrediyorum. Tabii çok severim. Yolda giderken mesela Adana'ya gidiyorum buradan arabayla düşünün.
Hı hı.
Aksaray'dan geçerken bakıyorum orada bir tane maç oynanıyor. Aksaray'ın maçına gittim mesela bir gece evvelki senelerde.
Hı hı.
Bir baktım şeyde Aksaray bir maçı var. Hemen girdim içeriye. Hatta arabayı koymakta zorlandım. Zabıta buraya koyamazsın dedi bana. Ben de diyemedim. <laughs> Belki teknik direktörüm. Sonra birisi geldi yardımcı oldu sağ olsun. Yani bu işler böyle, bu öyle kolay değil. Maçı seyretmiştim ben orada. Oyuncular var mesela. Genç oyuncular var. 16-17 yaş maçlarını seyrediyorum ben hep.
Hı hı.
Acayip yetenekli oyuncular var.
Neler var? Tabii.
Yani Adana'da işte bizde mesela takımımızın içinde Emrecan İzzet var bir tane.
Hı hı.
Müthiş oyuncu. Ha neye ihtiyacı var? İşte yaşı 16-17 daha. Bir girecek içeriye. Girdiğinde artık bir daha çıkmaz oradan. Yani bu oyuncuları biz Kıymetli hale getirelim yani.
Ay inşallah.
Biz çocuklarımıza hiç değer vermiyoruz. Yabancı da yabancı, yabancı da yabancı.
Evet.
Her şey onlara, para onlara, itibar onlara. Bizimkiler hiç de öyle değiller yani. Öyle olmayınca da rekabet olmuyor.
Yani tabii.
Bir rekabet ortamı yaratmak lazım. Biz oyuncularımıza güveniyoruz. Ben memleketimdeki bütün genç çocuklara güveniyorum. Hatta biliyorsunuz ayın 14'ünde size söyledim.
Şimdi onu soracaktım size.
Evet.
Evet.
Spor lisesi açılıyor Osmaniye'de. Benim ismimi verdiler. Devlet benim ismimi verdi. Çok teşekkür ederim.
Harika.
Ben orada daha önce babama ve ablam rahmetliye birer okul yaptırmıştım.
Hı hı.
Herhalde onlar da benim bu jestime karşılık böyle bir jest yaptılar. İnanılmaz mutluyum. Oradan çok yetenekli sporcular çıkacaktır, yetişecektir. 90 taneye yakın öğrenci var. Hepsi yetenekli. Geçen gittim, gezdim.
Hocam siz de ders verecek misiniz?
Ben Türkiye'nin neresinden bu konuyla ilgili bir teklif gelse hiç tereddütsüz hem de her şeyi kendim karşılayarak giderim gelirim.
<laughs>
Ben memleketimi seviyorum. İçindeki insanlar değerli olsun istiyorum.
Hı hı.
Evlatlarımız bir yere gelsin istiyorum. Başka da bir beklentimiz yok artık.
Peki hocam son olarak biraz daha dinlenecek misiniz? Ne yapacaksınız?
Bazı teklifler var. Konuşuyoruz, bakıyoruz. Zor ya, işimiz çok zor. Yani takımlar işte karşılıklı konuştuğumuzda bazı eksikler çıkıyor. Ekonomisi zayıf oluyor.
Hı hı.
Oyuncu kadrosu zayıf oluyor.
Hı hı.
Biz zaten hep bir şeyi geliştirmeye gittik. Yani milli takıma bir şey yapılırken geliştirmeyi bana sormaları lazım. Bu geliştirme işinde birinci uzman benimdir. Hep para yok, buraya git. İşte oyuncu yok, oraya git. Şunu geliştir, buraya git. Kulübü geliştir, oraya git. Ömrümüz böyle geçti.
Feda.
Hiç bize aynen feda. Hiç kimse bize ya işte şurada bir kadro oluştu, yetenekli. Gel şunu bir yere getir. Olmuyor yani.
Evet, hep <laughs> en son.
Hep geliştir, değiştir, işte bir yere getir, kurtar.
Yani.
Yani hep böyle geçti.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda sizleri tekrar kulübede görmek dileğiyle hocam.
Hayırlısı. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Samet Aybaba bize çok güzel açıklamalarda bulundu. Keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.